Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft villa yapımı yapıyoruz. Villamız nasıl olacak bir bakalım.
Abone olmayı unutmayın yoksa ben de size demeyecek.
Bakalım nasıl olacak. Böyle hemen ileri alalım bloklarım. Bunun için çok güzel olacak bir geniş olacak. Ben buna çok içini çok çok süsleyeceğim. Çok özen yani.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bunu da böyle bakalım böyle. Bunu bir tane böyle arkadaşlar son bloğumuzu da koyuyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar hemen blok koyalım. Arkadaşlar
Tahtadan da düzeliyor.
yarısını tabi tahtadan yapacağız villalara. Böyle lambamız. Ay tahtayı yanlış. Yani tahtadan da olacak iki üç yer var villanın.
Evet.
Arkadaşlar bakalım.
Kanala abone olmayı çok unutmayın. Bu ne?
Üzgünüm reklam.
Hiç yapıyorsunuz?
Tamam arkadaşlar. Bakalım.
Acaba nasıl olacak merak ediyorum.
Geldiğimiz için üst kata sevindim. Hemen üst kata geldik.
Ama oyun oynadım ben bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar üst katımızı bile hemen hallettik villamızın. Yani bunun, bunda havuz olacak ama havuz çok büyük olacak. Havuz için gördüğünüz gibi elimde malzemeler.
Başka acaba böyle mi yapılıyor Minecraft'ta?
Hemen arkadaşlar şöyle bloklarımızı merdivene göre koyalım da sonra sıkıntı yaşar. Aman güzel. Bura çok güzel arkadaşlar oldu. Şimdi geldik burayı böyle. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Katım istiyor diye.
Bakalım arkadaşlar. İnşallah çok güzel olur be. Üst katımızı da şimdi Şimdi şuraya.
Video bu kadar camlı oluyor.
Arkadaşlar villalarda çok cam olur.
Evet, büyük olduğu için. Yalnız Kaan abinki de büyük.
Yani villayı çoğu kişi bildiğiniz gibi büyük yapıyor.
Evet. Küçük yaparsın tabii video olmaz diye büyük.
Yo, villada olur küçük. Yani arkadaşlar
Küçük bir video mu olur?
olur arkadaşlar, bildiğiniz gibi küçüğü büyüğü olmaz villanın. Villanın her türlü küçüğü büyüğü olmaz villanın.
Kulübesi
Kulübesi <laughs> olmaz yani o. Biz yani çok uğraşmadan yatağımızı dizelim evimize. Nereye koysam yatağı? Şuraya koyalım. Buraya koydum. Arkadaşlar.
uyuyayım. Uyuyayım sonra sıkı demeye duyayım.
Evet yani gireceğiz. Görecek uygun değil. Karanlıkta göremiyoruz. Şey olsun gibi. Biz yani çok değil, üst katı hemen yapayım.
Evet, koyunca işte saçma oluyor. Açık bir yere duyamıyor zaten.
Yerleri
Ama çok duymuyor. Çok duymuyor. Az duyuyoruz ama açıkta çok duyuyoruz.
yerleri tahta blok yapacağım. Yerleri tahta blok arkadaşlar. Tahta bloktan güzel oluyor yer. Yerine tahta.
Her şey tahtada yaptım.
Yorum yazmayı unutmayın evin nasıl olduğunu. Yeni bir villa daha yapayım diyorsanız yorumlara bir yazın. Evim çok güzel olduysa yorumlara iki yazın.
Kan önce de doğuyordu.
Arkadaşlar bugün bu kadar yaptık üst katımızı. Şurada bir garip durdu be. Şuraya bir şöyle ben bir arkadaşlar burada garip duruyor. Ya ben burayı unuttum. Üst katında burasını halledeceğiz. Ben de burayı balkon zannettim. Üst kat yaptım zannettim arkadaşlar. Burayı üst katı. Üst kata çok uğra özen vermiyorum. Alt kata verdim bayağı.
Değişik hayat değil ya. İşte balkon yapmayayım da arkadaşlar.
Hmm. Tuğla çok sağlam da tuğladan yapmak istemedim. Yani Minecraft'ları bildiğiniz gibi beyaz olur. Gerçekte de o yüzden ben beyazdan yaptım. Yani beyaz betondan yaptım.
Evet açıkta değişemez açık değil mi?
Arkadaşlar nasıl oluyor dışarıdan bir bakalım villamıza. Oo, güzel oluyor. Şurayı koyalım.
Bakalım ve beklediğim gibi oldu da ben şuraları güzel görünsün diye daha çok yapacağım. Bakalım arkadaşlar, hemen, hemen hallediyoruz.
Gözlüğüm.
İşte çok yani işte buralar böyle olunca nereye yanlış blok koymuşuz arkadaşlar, üzgünüm. Vallahi yanlış bloklardan çok şey oldu.
Yani
Ya her yeri kırıyorum ama. Arkadaşlar, arkadaşlar bak. Arkadaşlar hemen halletmeye başladım. İnşallah çok. Şu görünüş çok hoşuma gitmeye başladı da. Şurada ben böyle yapmayacaktım. Şurası yüzünden yaptım orayı. Şurası yüzünden. Orası yüzünden yaptım orayı. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar üzgünüm, orayı gösteremedim. Çatıyı şöyle yaptım arkadaşlar. Böyle bir çatı yaptım. Üst katı üzgünüm yaptığımı gösteremedim. Üst kat böyle. Üst kata da yatak dizeyim. Ve arkadaşlar yanında Oğuzhan vardı bildiğiniz gibi. Değil mi Oğuzhan? Arkadaşlar bu yatağı yatağı böyle yapacağım. Oğuzhan nasıl oldu ev?
korkmasın ya diye mi?
He? Arkadaşlar Oğuzhan ev nasıl oldu? Arkadaşlar nasıl oldu?
İpte
Şimdi hemen uyuyalım ve üst kat uyuyalım bu gece bakalım. Yarın da havuzu yaparım. Hemen havuzu yapıyoruz arkadaşlar. Havuzu yapmaya gidiyorum. Merdivenlerden düştüm. Arkadaşlar Arkadaşlar yaptım havuzumu. Havuz böyle. Her bir yandan su vuracağım.
Taşmasın.
Taşmasın diye her bir yandan su vurdum. İstediğimiz gibi dıştan bakalım. Oo, güzel oldu. Arkadaşlar güzel oldu mu, yorumlara yazın.
Bakıyorsa dizi uyuma. Siz.
Ben bir de şuraya şöyle yapacağım.
Ne oluyor?
Yapmayayım.
Prens
Arkadaşlar ben çiçek alacağım. Ozan dediği gibi saksı. Saksı alayım da olan yeter.
Saksız yakısı.
Çiçeği bir tek üstüne koyuluyor.
Hmm. Bildiğiniz gibi saksıyı. Arkadaşlar evin kaç köşesi var?
Arkadaşlar biraz polis.
Arkadaşlar ben şöyle yapmak istiyorum yatağımın kenarını.
Biraz polis.
O zaman laf çıktı. Arkadaşlar hemen
Biraz polis.
ne olsun anlayamıyorum.
Polis, polis.
Lan git ya.
Biraz polis.
Ben burada bir şeye bakacağım bu oyunda.
Polis, para polis. Biraz polis, para polis.
O zaman anlamıyorum arkadaşlar.
Polis, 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 polis diyor polis, polis, bak.
O polis ne dalga geçiliyor be.
Polis bak.
Polis bank kim ne? O ne? Ya da kim o? Ozan'ın
Evimize polis bak diyor.
Ozan'ın bulduğu garip garip kişiler işte.
Polis bak bilmiyor bu polis bak.
Ozan garip garip kişiler buluyor isimli isim.
Yani polis bak, polis bak, polis. Bir de kahve kahve.
Ne <laughs>
Kahve istiyor ya. Zıkkımıt. Nasıl polis bak ya? Polis, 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 bırakana polis.
Arkadaşlar o zaman
Bırakana polis, polis bırakana.
polis ne? Polis. Ben polis anlayamadım arkadaşlar. O zaman polis mi? Polis ne?
Bırak polis, bırakana polis.
Polis mi? Polis. Bir de başımıza polis çıktı. Polis. Sivil polis bloğu. Bugünlük video bu kadar. Hepinize görüşürüz.
Ve para polis bırakana ya.
Kanala abone olup like, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Ve para polis kaçınıyor.
Bay bay.